Futbol keyfi EA TV'de. Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Kocaelispor, Trabzonspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Savunma bu pozisyonda ne kadar konsantre olduğunu gösterdi.
Mustafa Eski Hellaç. Mustafa Eski Hellaç. Batagov. Şimdi sürekli paslaşarak rakibi açmaya çalışıyorlar. Olağanüstü bir kurtarış. Tayfur Bingöl. Topu koruyamadılar ve kaybettiler. Fazla geride durdukları için rakibin baskısı artıyor. Trabzonspor topu ileriye taşıyor. Çok kritik bir müdahaleyle topu kazandı.
Kritik müdahale rakibin tehlikeli hücumunu kesti.
Lütfen dikkat. Ön sıradaki seyircilerin arkadakilerin görüşünü engellememesi rica olunur. Teşekkürler.
Tayfur Bingöl. Havadan güzel bir top. Sabırla doğru pası arıyorlar. Skorda denge var. Ve yardımcı hakemin offside bayrağı havada.
Savic. Havadan koşu yoluna doğru. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Bir fırsat yaratmak için rakip kaleye doğru ilerliyorlar. Ceza sahasını düşündü. Son anda bir hata ve top dışarıda. Kale vuruşu.
Çok büyük bir tehlike atlattılar, çok.
Batagov. Batagov. Mustafa Eski Hellaç. Mustafa Eski Hellaç. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor. Mustafa Eski Hellaç. Çok sayıda pasla hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Mutlak gol şans ve hakemin kararı penaltı. Skoru 1-0 yapabilecek mi? Top ağlarda gol! Penaltı fırsatını iyi değerlendirip golünü atıyor.
İşte penaltı bir kez daha ekranlarda. En doğru tercihi yapıyor ve topla kaleciyi ters köşelere yolluyor. Kusursuza yakın bir penaltı.
Maçın ilk golü geldi.
Trabzonspor'un golü 30 numara Onuachu.
1-0. Tayfur Bingöl.
Rakibin topuna izin vermiyor.
Topu çok dikkatli takip etti.
Mustafa Eski Hellaç. Mustafa Eski Hellaç. Skorda üstün oldukları için kendi yarı sahalarında zamanı oynuyorlar. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. İlk 45 dakikada iyi bir futbol oynayarak beklentileri karşıladı.
Hem takımını öne geçirdi hem de birçok gol pozisyonuna girdi. Şans yanında olsa daha fazla gol atabilirdi. Ama önünde kocaman bir ikinci yarı var.
Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Mustafa Eski Hellaç topu havalandırdı. Trabzonspor topu kaybetti. Topu havalandırarak gönderdi. Topu ortaladığı yerde takım arkadaşları var. Ve top kalecinin ellerinde kalıyor. Onuachu. Trabzonspor pozisyon üretme çabasında. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Kaleye bir vuruş. Ve bu topu kontrol etmesi zor olmuyor. Tayfur Bingöl. Driplingle kanattan ilerleyebilir.
Hücum bölgesinde sabırlı paslarla doğru anı bekliyorlar. Kaleci üzerine gelen topu kontrol ediyor.
İstatistiklerden de görebileceğimiz üzere bugünkü hücum performansları yetersiz. Maça ortak olmak istiyorlarsa kaleye daha fazla yüklenmeleri ve rakip savunmayı açmaya çalışmaları lazım.
Şimdi topu kendi yarı sahalarında tutarak sürenin ilerlemesini bekliyorlar. Trabzonspor topu kontrol edemedi. Bu pasla tehlike yaratabilir. Topu tehlikeli bölgenin dışına gönderiyor. Onuachu. Mustafa Eskihellaç. Trabzonspor rakip kaleye doğru ilerliyor. Şimdi pasını verebilir. Çok ince bir pas gönderiyor. Tehlikeli olabilir. Çok iyi sezdi ve rakibinden önce davrandı. Savic. Çok sayıda pasla hücuma çıkmaya çalışıyorlar.
Arka arkaya seri paslarla rakibin çizgisini bozmak istiyorlar.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. İyi pozisyon alarak ortayı karşıladı. Savunmanın arkasına havadan bir pas. Şimdi topla oynama sırası karşı takımın. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 10 dakika kaldı. Artık risk almıyorlar ve kendi yarı sahalarında paslaşarak zaman oynuyorlar. Etkili bir pas olabilir. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor. Havadan iyi düşündü. Rakipleri bir farklı önde. Hakemin son düdüğünden önce bir pozisyon daha bulmak istiyorlar. Ve şimdi bir kontratak şansı. Ve kontratak sonuç vermiyor. Top kaybı.
Galibiyeti perçinleyebilir. Top ağlarda farkı ikiye çıkardı ve kalan sürede rakibin geri dönmesi çok zor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda son derece tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor. Pozisyonun devamında kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa olabildiğince sert vuruyor ve topu ağlara gönderiyor.
Trabzonspor'un golü 22 numara Alexander Zubkov.
Yeniden santra yapılıyor. Skor 2-0. Rakip yarı sahada yerinde bir müdahale. Ve maçın son düdüğü geliyor. Ev sahibi sahadan mağlup ayrılıyor.
Bugünkü rakiplerine karşı yapabildikleri çok sınırlı kaldı. Maç boyunca etkisizdiler ve 2 gol farkla yenilen taraf oldular.
Bugün etkili bir performans sergileyerek beğeni topladı.
Bu maçta gerçekten iyi bir performans ortaya koydu ve galibiyetin mimarlarından biri oldu.